Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bulaşık çıkarmadan harika bir ana yemek tarifi vereceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. 5 dakikada yapıp hemen fırına verebilirsiniz. O zaman bu güzel tarifin yapımına hemen geçmek istiyorum. Malzemeler evde bulunan malzemeler arkadaşlar. Eğer etiniz varsa etle, tavuğunuz varsa tavukla hazırlayabilirsiniz. 4 veya 5 tane çarliston biberimi çok fazla inceltmeden kalın kalın bu şekilde doğruyorum. Kırmızı kapya biber varsa kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Bende olmadığı için kullanmadım. Biberlerimi gördüğünüz gibi doğradım şimdi. Büyük bir borcamda yapacağım. Doğradığım biberleri şimdi borcamıma döküyorum. Daha sonra patlıcanlarım var. 3 tane orta boy patlıcanım var. Eğer büyükse 2 tane de kullanabilirsiniz. Patlıcanları da yine aynı şekilde kalın kalın, çok fazla kalın değil, çok fazla da ince değil. Yani orta kalınlıkta gördüğünüz gibi doğruyorum. Patlıcanlarımı da borcamıma döktüm. Şimdi patateslerim var. 2 tane büyük boy patates kullanıyorum. Eğer ufak boy kullanacaksanız 3 veya 4 tane de kullanabilirsiniz. Patateslerimi de yine aynı şekilde çok fazla inceltmeden, çok fazla kalın da olmayacak şekilde küp küp doğruyorum. Patateslerimi de borcama döktüm. Daha sonra 4 tane ufak boy domatesim var. Büyük boy kullanacaksanız 2 tane yeterli olur. Domateslerimin kabuklarını soydum. Ufak ufak küp küp şekilde doğradım. Domateslerimi de yine aynı şekilde borcama ekliyorum. 4 diş sarımsağım var. Sarımsaklarımı da ufak ufak gördüğünüz gibi doğruyorum. Kullanmasanız da olur ama ekstra bir lezzet katmak için kullanmanıza fayda var. Şimdi 400 gram tavuk göğsü kullanıyorum. Dediğim gibi isterseniz etle de yapabilirsiniz. Tavuklarımı da yine aynı şekilde kalın kalın doğradım. Borcamıma ekliyorum. Şimdi bütün malzemelerim tamam arkadaşlar. Sadece üzerine sos yapacağım. Bir tane derin bir kasem var. Kaseme 1,5 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Baharatlarım var. İstediğiniz baharatları istediğiniz oranlarda kullanabilirsiniz. Ben kırmızı toz biber, karabiber, kajun baharatı, tuz ekledim.
Birer tatlı kaşığı yeterli oluyor. Çeyrek çay bardağı da yağ, sıvı yağ ekledim. 2 su bardağı da su ekleyerek kıvamını açıyorum sosumun. Eğer sulu bir yemek seviyorsanız 2,5 su bardağı ekleyebilirsiniz suyunuzu. Böyle yavaş yavaş kıvamını açarak suyumu ilave ediyorum. Şimdi sosum da hazır oldu. Bu arada sosumu hazırlarken diğer yandan da fırınımı açtım. Fırınımı önceden ısıtarak 200 dereceye ayarladım. Sosumu şimdi sebzelerimin üzerine gezdiriyorum. Daha sonra birbirine geçmesi için karıştırıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer misafiriniz varsa ve uğraşmak istemiyorsanız kendinizi yormadan harika bir ana yemek hazırlayabilirsiniz. Yanına pilav ya da bulgur pilavı, salata, gerçekten harika bir menü hazırlayabilirsiniz. Sebzelerimi güzelce karıştırdım. Üzerine sudan geçirip iyice sıktığım yağlı kağıt seriyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecede 50-55 dakika pişti. Şimdi fırından çıkarttım. Çok güzel bir şekilde lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Yanına ben pirinç pilavı yapmıştım. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişti ve çok lezzetli. Çok fazla sulu sevmediğimiz için ben fazla su eklemedim. İsterseniz biraz fazla suyu ekleyerek sulu bir şekilde de bu yemeği yapabilirsiniz. Umarım bu tarifi siz de deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Videomuzun sonuna gelmek üzereyiz. Desteklemek için videoma yorum bırakmayı ve like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıyeten abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.